Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocuğunuzun huzurlu ve güvenli şekilde büyümesi için yapılacak olan işlemi paylaşıyorum. Bu işlem çok olumlu, hayırlı ve günah olmayan bir işlemdir kesinlikle. Nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde evin içinde huzur ve sıkıntının, problemin kalktığını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum" diye yazın. Size yardımcı olun. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazmak. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evinizde bir şeyler çalınıp kayboluyorsa bunun önüne geçmek için bir işlem hazırlıyorum. Bu yaptığımız işlemi öncelikle nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde çalınma işlemleri üzerinizden kalkacaktır ve her şey yoluna girip normal bir hal alacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum" diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve sorunun, problemin nereden geldiğini buluyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum.